Evlerinizde feyiz ve bereket, saadet ve selamet, ülfet ve muhabbet, saygı ve dayanışma hasıl olmasını istiyorsanız, evinize her girdiğinizde Kur'an'ın ifadesiyle فَسَلِّمُوا عَلَىٰ أَنْفُسِكُمْ تَحِيَّةً مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ مُبَارَكَةً طَيِّبَةً. Ailenize, çoluk çocuğunuza Allah tarafından mübarek ve güzel bir yaşama dileği olarak Esselamu Aleyküm diyerek selam verin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise hadis-i şerifte şöyle buyurur. Ya buneyye izâ dehalte alâ ehlike fesellim tekun bereketen aleyke ve alâ ehli beytike. Oğlum, ailenin yanına girdiğinde selam ver ki sana ve ev halkına bereket olsun. İsmi ilahinin anıldığı evlere Cenab-ı Hakk'ın nuru ve feyzi tecelli eder. Kısacası eve girerken, çıkarken verilen selam eve ve ev halkına Allah katından feyiz, bereket, huzur ve esenlik getirir. Allah'ın isminin anılmadığı ve selamın terk edildiği yerde ise manevi huzur ve bereket olmaz.